Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve muhteşem bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Almeda Abazi ve Tolgahan Sayışman'ın kızları Alina geçen hafta dünyaya geldi. İkinci kez baba olmanın mutluluğunu yaşayan Sayışman'ın minik kızını hastanede ilk kucağına aldığı an eşi tarafından fotoğraflandı. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayenizde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.